Bütün üreticiler makinelerinde giderek daha fazla verimli yakıt tüketimi vaadinde bulunuyor. Şantiyedeki gerçeklerse her zaman bu vaadin gerçekleşmediğini gösteriyor. Maliyetlerin yaklaşık yüzde otuzunun yakıt gideri olduğu düşünülünce bu ciddi bir problem yaratabilir. Biz Borusan Cat olarak makinelerimizin verimliliğinden eminiz ve bunu sözler yerine gerçeklerle kanıtlayabiliriz. Bu nedenle yeni makineyle beraber satın alınan müşteri değer anlaşmaları için yakıt garantisi programını oluşturduk. Yakıt garantisi programı ile ne demek istiyoruz? Makineniz müşteri değer anlaşması kapsamındayken Borusan Cat yakıt garantisi programında belirtilen miktardan daha fazla tüketmemelidir. Eğer tükenirse fazla tüketim bedeli kadar Cat orijinal yedek parça geri ödemesi bizden. Müşteri değer anlaşması ve yakıt garantisi programı ile aklınızda bir soru işareti kalmaz. Böylece siz de işinize odaklanabilirsiniz. Bugün Borusan Cat'ten yakıt garantisi programı hakkında bilgi almak için iletişim merkezimizi dört yüz kırk dört bir iki yüz yirmi sekizi arayın.